İstanbul'dan, Tarihi Yarımada'dan merhaba. Devrialem'le yeni bir haftaya daha başlıyoruz. Bugün haber duraklarımız Tiran, Erbil, Üsküp, Atina ve İstanbul. Kültür ve Sanatta Devrialem başlıyor. Haftanın ilk gününde ilk durağımız Arnavutluk başkent Tiran'da 28 Kasım Bayrak Günü'nde başlayan bağımsızlık kutlamaları sürüyor. Caddelerde bir yanda sergiler, diğer yanda konserler gerçekleştiriliyor. Opera, tiyatro ve müzelerde bağımsızlık günleri için misafirlerine kapılarını ücretsiz olarak açıyor.
Arnavutluk'un 101. Bağımsızlık Yıldönümü etkinlikleri başkent Tiran'da tüm hızıyla sürüyor. Kutlamaların merkezi ise bağımsızlığın ilan edildiği Vlora şehri. Tiran'daki kutlamalar her yıl 28 Kasım'da düzenlenen Bayrak Günü etkinliğiyle başlıyor.
Asıl kutlamaların Vlora'da yapılmasına rağmen başkent Tiran'da da vatandaşlar 28 Kasım Bayrak Günü'nü kutlamak için gruplar halinde meydanlara çıkıyor. Geçen yıl düzenlenen 100. yıl kutlamalarında şu arkamda gördüğünüz meydanda tam 1 milyon kişi vardı. Bu yıl ise kutlamalar daha sönük geçiyor. Bunun başlıca sebebi de ekonomik kriz olarak görülmektedir.
Bağımsızlık kutlamaları dolayısıyla başkent caddelerinde düzenlenen fuarlar ve resim sergileri Arnavutluk'un tarihini gözler önüne sererken sergilere halk dansları grubunun verdiği geleneksel konerler eşlik ediyor.
Për traditë nga Bashkia e
Gördüğünüz üzere program çok sıcak bir ortamda geçti. Herkes çok eğlendi. Biz de sanatçılar olarak verdiğimiz programdan ve vatandaşın katılımından memnun kaldık. Arnavutluk'ta bulunan ve dünyanın her ülkesinde yaşayan vatandaşların milli bayramı kutlu olsun.
Jo vetëm në qendër.
Orta Arnavutluk yöresine ait türküler ve danslar çaldık. Halk da çok eğlendi. Gördüğünüz üzere danslarımıza ve türkülerimize eşlik ettiler. Böyle aktiviteler sadece bayram günlerinde değil, daha sık yapılması lazım.
Bağımsızlık Bayramı dolayısıyla 29 Kasım Arnavutluk'ta Beyaz Gece ilan ediliyor. Milli Müze, Devlet Tiyatrosu, Sanat Galerisi, Devlet Opera Binası, Çocuklar Tiyatrosu ve diğer birçok kurum akşam 7'den sabah 4'e kadar ücretsiz hizmet veriyor. Devlet Tiyatrosu'nda yapılan etkinliklere halkın ilgisi her geçen yıl artıyor.
Sanatlar Galerisi'ne geldim. Daha önce gelme fırsatım olmamıştı. Ülkemizin bağımsızlığı nedeniyle böylesi kültürel faaliyetlerin düzenlenmesi bizi sevindiriyor. Sanata daha fazla önem verilmesi gerek.
Buraya kızımla birlikte geldim. Ülkemizin geçmişini resimlerden görmesini istedim. Beğendiği bir resim varsa da almayı düşünüyorum.
Bağımsızlık kutlamaları başkent Tiran'da sabahın erken saatlerine dek sürüyor.
İstanbul'da hafta sonu düzenlenen bir etkinlikle gençlik araştırmasının sonuçları açıklandı. Gençlerin beklentileri ve sorunlarının değerlendirildiği bu raporun ayrıntılarını haberimizde izliyoruz.
Literatürdeki moderni dikkate aldığımız zaman ezberleme mümkün değil. Ama burada
Sosyal Ekonomik Araştırmalar Merkezi SEKAM, Geç Olmadan Genci Anlamak sloganıyla Türkiye'nin en kapsamlı gençlik araştırmasının sonuçlarını İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı programla açıkladı. Türkiye Gençlik Raporu, Türkiye'de son yıllarda gençliğin sorunlarının, kimliklerinin ve beklentilerinin ele alındığı en kapsamlı gençlik araştırması olma özelliğine sahip.
Bir melez kimlik oluşumu söz konusu ve en ciddi meselelerden biri korkunç bir kavramsal kargaşalık var. Artı güven duygusunda çok ciddi kırılma var. Gelecek korkusu ile bu ülkeden göç etme isteği var. Kendisini sorumlu hissetmeyip hep karşıdakilerini sorumlu hissetme gibi bir süreci gençlik yaşamaya başladı.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2012 yılı verilerine göre 75 milyona yaklaşan Türkiye nüfusunun yaklaşık 18 milyonu gençlerden oluşuyor. Bu nedenle rapor mevcut gençliğin özelliklerini, sorunlarını ve beklentilerini tespit etti ve olağan şartlara ilişkin değerlendirmeler yaptı. 12 başlığın ele alındığı raporda 308 soru 81 ilde 5541 kişiye soruldu.
Tanımlayanlar %30, biraz soldan.
Araştırma 120 ana sorudan ve 308 alt sorudan oluşuyor. Çok kapsamlı bir araştırma. Türkiye'de gençlik araştırması ile yaş grubu olarak 15-28 yaş grubunda yer alan ve nüfusun dörtte birini oluşturan, sayısal olarak 18 milyona tekabül eden kitlenin tutumlarını, tavırlarını, kimliklerini, inançlarını, hayatı değerlendiriş tarzlarını tespit etmeye ve beklentilerini anlamaya çalıştık.
Araştırmada kendilerini İslamcı, ülkücü, liberal, sosyal demokrat, milliyetçi, sosyalist, Atatürkçü, dindar, komünist, ateist, laik, devrimci, feminist ve ilerici olarak tanımlayan gruplara yöneltilen sorulara cevaplar arandı.
Bunu siyasal, ideolojik ve dini kimlikler bağlamında değerlendirirsek nasıl olur diye baktığımızda 18 tane farklı siyasal, ideolojik ve dini kimlik vermiştik. Yani bunların içerisinde ülkücü, dindar, İslamcı, Atatürkçü, Kemalist, laik, ateist, feminist gibi 18 tane farklı kimlik vardı. Normalde beklentilerimizde atıyorum ateistle dindarın, işte ülkücüyle diyelim ki sosyal demokratın işte farklı kulvarlarda yer almasını bekleriz. Ama ilginçtir, bu kimlikler arasında çok ciddi ayrışmaların olmadığını, yani dindarla ateistin benzeştiğini, işte sosyal demokratla ülkücünün benzeştiğini, Kemalistle liberalin benzeştiğini gördük.
SEKAM'ın sunduğu Türkiye Gençlik Raporu'nun açıklandığı programa eğitimciler ve öğrenciler katıldı.
İstanbul Tasarım Merkezi'nde kısa film konusunda eğitim alan öğrencilerin filmleri gün yüzüne çıktı. Öğrencilerin çektiği 70 filmin arasından seçilenler de İstanbul'da bir gala ile tanıtıldı. Filmler Fatih Kültür Merkezi'ndeki galaya katılanlardan da tam not aldı.
10 aylık teori ve uygulamalı eğitim, 50 öğrenci ve 8 kısa film.
İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteklediği İstanbul Tasarım Merkezi Kısa Film Teori ve Uygulama Atölyesi Gala Gecesi Fatih Kültür Merkezi'nde yoğun bir katılımla gerçekleşti.
Ezber ve tekrardan uzak, tamamen yeni bir bakış açısıyla tasarımı yorumlayan İstanbul Tasarım Merkezi bugün farklı bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Öğrencilerin kısa filmlerinden oluşan oyun atölyesi bugün bu salonda izleyicilerle buluşuyor.
Bu çok önemli bir projeydi. Bizim çok değer verdiğimiz bir projeydi. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle ve Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nin proje ortaklığına verdiği katkıyla geliştirdiğimiz bir proje. Sinema çok önemli bir iletişim alanı. Biz de bu alan içerisinde insanımızın daha kaliteli ürünler, Türk halkına hitap edebilecek, yarın öbür gün çeşitli dereceler yapabilecek ürünler çıkartmasını, bunun da şimdiden gençlerimize bu imkanların sunularak bir şekilde onların sinemayla buluşabilecekleri projeler, alanlar, mekanlar oluşturma ihtiyacına binaen böyle bir düşünce içerisine girdik.
Eğitim hayatına Şubat ayında başlayan uygulama atölyesi öğrencileri kaliteli eğitmen kadrosuyla 70'in üzerinde kısa film çekti. Bu filmler arasında galaya katılmaya hak kazanan filmlerse şöyleydi. Pilav Ayakkabı, Musab Tekin, Bilyali, Kaan Atilla Taşkın, Oyun, Büşra Büyükadem, Siyah Yağmur, Murat Bektaş, Bir Senaryo Yaratmak, Seda Kaya, Sarı Çiçek, Hüseyin Aydemir, Hasan Aktaş, Kafa, Koray Sevindi, Adem'in Hikayesi, Sinan Sertel.
10 aylık bir eğitim sürecinden sonra atölyemizdeki öğrencilerimizle beraber ürettiğimiz filmleri izleyeceğimiz bir gün bugün. Biz atölyede aslında çok daha fazla film ürettik ama buraya bazılarını alabildik. Ona rağmen yine de 8 tane film izleyeceğiz.
Öğrenciler aldıkları eğitimin 6. ayından itibaren atölye eğitimlerinin referanslarıyla yapım ve televizyon şirketlerinde çalışma imkanı buldu. Aynı zamanda katıldıkları festivallerde başarılı sonuçlara da imza attı. Uluslararası Altın Koza Film Festivali'nin deneysel kısa film kategorisinde birinci ödülün sahibi Ayakkabı filminin yönetmeni Musab Tekin oldu. İstanbul Tasarım Merkezi'nin bir sonraki kısa film atölyesi uygulaması ise şimdiden merakla bekleniyor.
Devrialeme iki sergiyle devam ediyoruz. İlk durağımız Makedonya'nın başkenti Üsküp, Çifte Hamam'da açılan sergiyle tarih boyunca farklı alanlarda önemli başarılara imza atan kadınlar tanıtılıyor.
Müslüman Kadınları Haftası'na atfen Üsküp'te düzenlenen Asırlar Boyunca Örnek Kadınlar adlı sergi, başkent Üsküp'teki Osmanlı mirası tarihi eserlerden Çifte Hamam'da gerçekleşti. Kadının toplum içindeki önemi ve tarih boyunca Müslüman kadınların üstlendiği role ilişkin konuşmalarla başlayan program, Çocuk İlahi grubunun söylediği ilahilerle devam etti. Üsküp merkezli Elita Derneği'nin kadın kolları tarafından düzenlenen sergi, insanlık tarihinde iz bırakmış önemli kadınların fotoğraflarından oluşuyor. Hazreti Musa'nın süt annesi Hazreti Asiye'den başlayan ve İslamiyet'in tebliğ olduğu dönemde Müslümanlık uğruna acı çeken, hatta şehit olan kadınların inançları uğruna yaşadığı zorlukları anlatan sergi, günümüzde bölgesel ve küresel çapta başarılara imza atmış kadınları da kapsıyor.
Konotacion, ekspozita aktuale është ishte iniciuar nga për të ardhë edhe ne si kryesi, pa dyshim se e përkrahëm pa rezervë.
Tarih boyunca 1500 yıl önce Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed zamanında avukat, yönetici kadınlar olduğu gibi ondan önce de haklarını savunan kadınlar vardı.
Ishte arsyeja që për të ardhë deri te pozicioni ta kuptojmë se cili ka qenë roli i gruas në histori.
Hiç şüphesiz Peygamber Efendimiz onlara destek olmuştur.
Është fatkeqësi nëse nuk mund ta përcjellësh zanat se çfarë ndodhi ka premtuar krijuesi vet Allahu xheleshanuhu, e barabartë me burrin në gjitha aspektet në të cilët mund të sjellet ndryshim kulturor.
Bu serginin amacı da işte bu kadınları tanıtmak, kadınların tarihteki rolünü aktarmaktı.
Kjo ekspozitë filloi me titullin Gruaja shembull ndër shekuj.
Elita Kadın Kolları sergiyi düzenlerken üç temel noktadan hareket ettik.
Në këtë ekspozitë kemi dashur që të nxjerrim në dritë tre pika themelore apo kryesore.
İlki tarihte Müslüman kadınların rolünü anlatmak, ikincisi toplumumuzdaki kadın ve erkek fanatizminin önüne geçmek.
Si pikë e parë kemi dashur të nxjerrim në dritë një pjesë të fakteve historike të cilat flasin mbi rolin e gruas muslimane ndër shekuj.
Ayrıca bu sergiyle kadınlar ve toplum için en iyi seçeneğin ilahi seçenek olduğunu anlatmak istedik.
Si pjesë e dytë kemi dashur që ta shuajmë fanatizmin.
Balkanların yanı sıra dünyada da büyük başarılara imza atan kadınları anlatan sergide Türk kadınları da önemli bir yer tutuyor.
Erbil'deki Şanidar Galeri'de sokak çocuklarının yaptığı resim ve el işlerinden oluşan bir sergiye ev sahipliği yapıyor. 150 çocuğa ait eserlerin yer aldığı sergiyle çocukların eğitim hayatlarına dönmeleri için teşvik edilmeleri amaçlanıyor.
Kuzey Iraklı sokak çocukları sergiyle bir araya geldi. Sergi, Erbil'in Kültür Sanat Merkezi olan Şanidar Galeri'de açıldı. Ancak sergilenen resimler, el işleri ve objeler bu kez usta sanatçıların elinden değil, geçimini sokaklarda çalışarak kazanan çocukların elinden çıktı. Rvanga Yardım Derneği'nin başlattığı projeyle okula gitmeyen ve sokaklarda çalışan 150 çocuk 3 aylık bir eğitim aldı. Öğretmenler çocuklara resim, el işi gibi konularda ders verdi. Bu eğitim sırasında hazırlanan eserlerse Şanidar Galeri'de düzenlenen sergi sayesinde Erbililerle buluştu.
Rvanga Derneği'nin sergiyle amacı sokak çocuklarını yeniden eğitime kazandırmak.
Amacımız aslında bu çocukların sokaklarda olmamaları için teşvik etmek ve onları sokakta olmanın tehlikeleri konusunda bilgilendirmek. Okula dönerek daha iyi bir gelecekleri olacağını idrak etmelerini sağlamak. Projemizin sonunda bu el işlerini yapmaları ise sadece yaratıcılıklarını görmelerini ve motive olmalarını sağlamaktı. Biz onlara gerekli malzemeleri verdik ve gerisini onlar kendi başlarına hallettiler. Çok güzel oldu.
Projeye katılan çocuklar da yaptıkları resimlerin sergilenmesinden ve gördükleri ilgiden memnundu.
Benim adım Mahmut Azat. Kurslarda öğretmenlerimizin yardımıyla bu resimleri yaptık. Bu resmi yaparken de talaş kullandık.
Sergide sadece resimler değil, nakışlarla süslenmiş aynalar, mendil kutuları ve sepetler de yer aldı. Satışa sunulan eserlerin tamamı hayırsever bir vatandaş tarafından 2000 dolara satın alındı. Elde edilen gelirse zor durumda olan çocukların ailelerine bağışlanacak.
Devrialem'in sonunda Atina'da gerçekleştirilen Akdeniz Müzikleri konseri var. Konserde İspanya, İtalya, Portekiz, Yunanistan ve Türkiye'nin geleneksel müzikleri seslendirildi. Ortak coğrafyanın izlerini taşıyan ezgiler dinleyicileri keyifli bir yolculuğa çıkardı.
Yunanistan'ın en önemli konser salonlarından biri olan Megaro Musiki geçen cuma akşamı keyifli bir konsere ev sahipliği yaptı. Christina Pluhar önderliğinde 2000 yılında kurulan L'Arpeggiata grubu, Zeytin Yolu olarak adlandırdıkları Akdeniz coğrafyasına ait geleneksel müzikleri dinleyicilerle buluşturdu. Kendini dünya çapında kanıtlamış müzisyenlerle çalışan grubun Atina'daki konserinde iki Türk sanatçı da yer aldı. Bağlama virtüözü İsmail Tunçbilek ve kanun ustası Aytaç Doğan da Akdeniz rüzgarına Türk müziğiyle eşlik ettiler.
Bize davet geldi Türkiye'ye. Biz de baktık kimler var, kimler yok. Hoşumuza giden arkadaşlarımız vardı, birbirinden değerli hepsi. Kabul ettik ve bir araya geldik. İyi ki de gelmişiz. Müziğin dili, dini ve renginin olmadığını burada herhalde ispatlamış olduk, değil mi?
İspanya, İtalya, Portekiz, Yunanistan ve Türkiye'den geleneksel müziklerin seslendirildiği konserde Akdeniz rüzgarı esti.
Coğrafya itibariyle hepsi birbirine yakın seslerimiz, duygularımız Yunanistan olsun, İtalya, o İspanya'dan. Hep aynı duygularda zaten. O birbirine yakın melodileri seçmiş Kristina da çok güzel. İşte biraz Türkiye'den yine böyle karışık Yunanistan'dan falan.
Kemençeye olan ilgisi nedeniyle Türkçe öğrenen grubun Yunan müzisyeni Sokratis Sinopoulos da ülkesinin zengin bir etkinliğe ev sahipliği yapmasından memnundu.
Bu grup Avrupalı bir grup, L'Arpeggiata adı ve bu projeye Mediterrane adı yaptılar ve bize davet ettiler. Ve ben gerçekten çok memnunum çünkü çok iyi müzisyenlerle beraber müzik yapıyorum. Aytaç gibi ve İsmail gibi çok mutluyum.
Sanatçılar bundan sonra da Akdeniz rüzgarını sürdürmeye kararlı.
Bizim aslında bir ayağımız hep burada. Çünkü çok sevdiğimiz kardeşlerimiz var, müzisyen arkadaşlarımız var, beraber proje yapmak istediğimiz dostlarımız var. Projeyi söylemeyeyim değil mi?
Abi söyleme, söyleme hiç. <laughs>
Sürpriz olsun. Sürpriz olsun. Mutlu olduk, mutlu döndük. Her zaman da geleceğiz. Gelmeyi düşünüyoruz.
Her şey bize yakın zaten. Yemekler, içmekler, müziği hepsi hep birbirine yakın.
Konserin sonunda ise Yunan sanatçı Katerina Papadopoulos Üsküdar türküsünü seslendirdi. Hem Yunanca hem de Türkçe seslendirilen türkü dinleyicilerin büyük beğenisini kazandı.
Atina'daki Akdeniz Müzikleri konseriyle bugün Devrialem'in sonuna geldik. Yarın farklı coğrafyaların kültür ve sanat haberleriyle 15.30'da TRT Türk ekranında yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.